E şefim, sürprizimi görmek ister misin?
Olur, göreyim.
O bir ikizler burcu. Az önce Trabzonlu dedikten sonra olanları gördük. Ben bir daha söylemeyeceğim.
Dejavu oldum. <laughs> Kim geldi ya?
Bu evde ne eksikti? Herkes Trabzonluydu.
İkizler Burcu eksikti.
Evet, sana ikizler burcunu getiriyoruz.
Kim o?
Meryem Hanım'ın kızı.
Aa, merhabalar.
Merhaba, kolay gelsin.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyim, siz nasılsınız?
Gayet iyiyim. Kızınız mı?
Kızım. Evet.
Sorulur emin olunana kadar.
Niye öyledir?
Bir daha sordum.
Emin misiniz? <laughs> Abla kardeş gibisiniz.
Ama gerçekten abla kardeş gibisiniz bu arada.
Teşekkür ederiz. <laughs>
Mühendis olan mı?
Yok, o kardeşim, kız kardeşim.
Ee, sizin Rüzgar sizin çocuğunuz.
Evet, benim çocuğum.
Ben Rüzgar'ı biraz taşıdım.
Evet. <laughs>
<laughs> Oturma odasından buraya, buradan oturma odasına.
O kadardı.
Evet, o biraz çekingen olduğu için arka tarafta kaldı.
Olur öyle.
Öyle mi?
Ben de hiç sevmezdim misafir çocukken. O şey diyor, niye geldiler benim evime diyor çocuk, haklı. Ne işiniz var evimde?
Program yapıyoruz ya şefim.
Yani ama çocuğun gözünde düşün. Anneannem benim zaten yemek yapıyordu. Niye geldi ki diye düşünüyor şu an. Değil mi?
Anneannesi ilgilenemiyor onunla. O da var.
E tabii. Aa doğru.
Çok aşırı ilgiye alıştı.
Kıskandı bir de.
Evet, evet.
Siz nasılsınız, iyisiniz? İkizler Burcu'ymuşsunuz, Trabzonluymuşsunuz.
Çok iyiyim. <laughs> Evet. Hem Trabzonlu olmaktan hem de İkizler Burcu olmaktan çok mutluyum.
Bu lütuflardan memnun musunuz?
<laughs> Çok mutluyum. <laughs>
Bunlar bir lütuf. Ben bir şey daha duydum bu arada.
Lütuf mu dedin, pardon?
Lütuf, Trabzonlu olmak artı bir de bunun üzerine İkizler Burcu olmak dünyanın en güzel şeylerinden biri.
Aynen öyle.
Trabzonlu olmakla ilgili bir derdim yok ama ikizler burcu olmanın lütuf olduğunu düşünmüyorum.
Hiç zorluğunu yaşadınız mı?
Hayır, çok mutluyum.
Tamam.
Eşim de ikizler.
Oh.
<laughs> Biz komple ikizleriz. <laughs>
Tencere kapak misali ya. Baksana ya.
Evet. Çok da iyi anlaşıyoruz.
Evde hiç bitmeyen bir kaos.
Evet. Bitmeyen bir kaos, bitmeyen bir eğlence, neşe.
Bir, her şey var.
Enerji.
Her an her şey olabiliyor.
E tamam, genç tutar insanı.
<laughs> Tabii, o yüzden zaten.
İlişkiyi de ayakta tutar. Öyle bıyık bıyık ilişki ne öyle meyve soyacağım da yedireceğim bıçağın ucuyla.
Tabii tabii. Aynen öyle.
Öyle ilişki mi olur?
Bana bir ikizler burcu Tahsin Şef yeterken evde iki ikizler olması nasıl oluyor? Kavgalarınız nasıl mesela?
Eğlenceli oluyor. <laughs> Yani mesela işte birimiz başka telden, ötekimiz başka telden. E, birbirimizi çok iyi idare ediyoruz yani. Aslında en başta İkizler Burcu tek kişi olduğunda bile bir sürü şey söylüyorlar. Bir de evli olduğumuzda herkes hiç yapamazsınız demişti ama gayet de güzel oluyor. <laughs> Çok eğlenceli ya.
Ya.
İkizler Burcu'nu bence kimse arasa bulamaz yani.
Bakın ondan emin değilim. Yani arayıp da bulamamak konusunda çok emin değilim.
Ay.
Şefim ne oluyor bugün?
Şöyle
Ne benim elime.
Bir şey söyleyeyim mi?
yapalım, şöyle yapalım, öpelim.
Ben sakarım. Bence benim şeyim geldi.
İkizler Burcu'nun özelliği.
İkizler Burcu. <laughs>
Ay, iyiyim.
Ne oldu sana şefim?
Şuna koyacağım.
Bak bak hareketlere bak.
Bunu yaparken <laughs> bir noktası veriyorum. Yumurtayı önce tahtaya kırıyorsunuz. Bilerek yapmış gibi değil mi? Ne yapayım, sakar olacak o kadar ya. Aa.
Biraz daha tereddütlü hareket ediyorsun ya, bence o da etkili oluyor.
Daha çok dikkat ediyorum diye oluyor, ben sana söyleyeyim.
Tahtamın güzelliği bak burası böyle olması kurtardı.
Yoksa o da gitmişti.
Bence annen ikizler burcu. Her fırsatta kendine övecek bir şey buluyor çünkü. Bu şey değil mi?
İkizler.
Tabak.
Evet, e, tepsi var altında.
He. Nerede?
Tepsi, tepsi dolapta.
Kaldırdık bizimkiler.
Çok kullanmıyorum ben o şekilde.
He, tamam. Yumurtayı kırdım burada çırpıp bulamak için. Bir de galetonun için şurayı hazırlayacaktım ama o arada yine biliyorsunuz ki sakat. Kek kokusu beni korkutuyor. Bu çok hızlı pişiriyor.
Gözümüz onda olsun valla. Evet evet. Gözümüz onda olmalı.
Biraz daha kısayım ben bunu. Bence yüz elli dediğiniz yer iki yüz.
Hayır. <laughs> iki yüz burası Tahsin, iki yüz yirmi şurası.
Hani
Yani çok temiz olduğundan
orası iki yüz yetmiş olabilir mi?
iki yüz elli en sondu. Çok çok temizlemekten oldu.
Çok çok böyle buraları yıkamasa mıydın?
Tahsin Şef'im bugün bu bölümü çekip bitirebilecek miyiz?
Oh.
Ben hiç emin değilim de.
Bir sakin olun. Kendi adıma konuşuyorum. Bir sakin olun. Yapacağız. Ben şimdi galetonumu buraya koyuyorum. Şu tarifi anlatayım sizi sohbetinizi bölmeden devam edebilmek adına. O arada tavuğu döveceğim çünkü. <laughs> Hıncımı.
Elinden başka bir şey gelmediği için.
Tavuğunu dövmeyen dizini döver. Buradaki <laughs> sebze çeşnimi. Ardından tuz ve toz sarımsak. Bu önemli bir detay. Normal sarımsak pane harcının içerisine konulmaz. Marinasyonlar da konulmaz. Bunu da söylemiştim. Marinasyonlar sarımsak ezerek koymayı ve soğan ezip rendeleyip koymayı bırakın artık. Normal pişirirken ilave edin lezzeti ya da pane olarak kullanacaksanız da mutlaka granül toz halini kullanın. Çünkü ancak bu şekilde lezzetini alabilirsiniz ve o sarımsağın durdukça rahatsız eden aroması ve asitliği yaptığınız işleme engel olmaz diyeyim. Çünkü bir süre sonra burukluk vermeye başlıyor. Öyle o da. Benim bir moralim bozuldu.
Evet farkındayım ama gerek yok. Hadi toparlan.
Sen ikizler burcusun, kendine gel.
Yani.
<laughs>
Değil mi?
İkizler burçları olarak bir enerji alışverişi yapın.
Yolladık. Evet, eşle dedik, kavgalar dedik. Bu nasıl oluyor merak ediyoruz. Umut da merak ediyor, ben de merak ediyorum.
E şimdi ikizler burcu deyince de hep böyle bir kavga, kaos geliyor değil mi?
Ama şey, bizim sinirimiz ki saman alevi gibi.
<laughs> Evet.
Yanmamızla sönmemiz bir.
Aynen aynen öyle. Gerçekten öyle.
Kibrit çöpü de derler.
Gerçekten öyle. Sonra hiçbir şey yokmuş gibi. Hayatım bana oradan su verir misin? İşte şöyle, aa bunu böyle mi yapıyorduk? Gerçekten öyle.
Aynen.
Uzamayan, kinci olmayan.
Ve en böyle ya sen hakikaten ikizler burcusun dediği anın var mı öyle bir şey? Bir aranızdaki iletişim.
Evet, özgür ruhlu. İkizler Burcu özgür ruhludur.
He.
Özellikle de erkekleri öyledir. Biraz özgür ruhlu.
Özgür ruhlu da bir ima sezdim.
<laughs>
Halı sahalara mı gidiyor, bir şey oluyor?
Yok, yok. Öyle değil ama özgür ruhlu yani. Mesela kendine bir yaşam alanı olsun ister nefeslenmek için.
E çok önemli ama o.
Evet.
Bence yani burcumuzla da alakası yok. Onun insan için önemli. Geçen de konuşmuştuk. İnsan için önemli bir şey o nefes alanı.
Aynen öyle.
Tahsin Şef'im yalnız hanımefendinin söylediği bir sözü kaçırdın. Eşi için halı sahaya gider mi dedin? Yok canım dedi.
Ee, fanatik Beşiktaşlıdır, maçlara gider. Hani halı saha gitmez ama kombinesi vardır, maçlara gider.
İzlemeye gidiyor.
Fanatiktir yani.
Oo. Ben, ben de çok fanatiyimdir.
Hangi takım?
Kazanan.
O da güzel.
Ben kazananın yanındayım.
Ben de.
Güzel oynasın, kazansın.
Ben de.
Kim kazandı önemli değil, kazansın.